Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber görevlerimizi yapıp buradaki serilerini açacağız. Ve başlayalım arkadaşlar. Görevlerimiz bunlar. Bunları en son yapacağım arkadaşlar. Çünkü o zaman da açabiliriz. Görevlerimiz bunlar. İlkten ben bunu yapacağım arkadaşlar. Sonra bunu yapacağım. Bunu da yapacağım. Sonra soygunu yapacağım. Son aşamaları da yapacağım ve en sonda bunlardan açacağız. Ve başlayalım arkadaşlar. 5 düşman da yok edelim bakalım. Arkadaşlar, bu Brawl Stars sıkıcı oyun bir değildir. Haberiniz olsun. Arkadaşımın kanalı yani Yasso Baba Pro 31.5'a abone olmayı unutmayın. Yeni videomuz gelecek. Arkadaşım ileriden gidiyor koşa koşa. Arkadaşlar ya, tek hesaplaşma oynayacağım bu arada. Çünkü bu arada kanalıma abone olup like atmayı, abone olup ve bildirimleri açmayı yani ding dong yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar düşmanlar yok edelim biraz. 4 düşman yok etsek bizim için iyi arkadaşlar. Yani yenilebiliriz de. Fark etmez. Arkadaşlar 2 tane Edgar var. Ne yapacağız? Hayır lan, 2 de değil, 3. Bir tane Edgar da yanımda doğdu.
Arkadaşlar bu arada bu performansımdan dolayı çok özür dilerim. Yani de iyi oynayan birisiyim. Ve arkadaşlar diğer videoma bakarsanız görürsünüz zaten çok iyi oynuyorum. Genelde. De bu karakteriyle çok iyi anlaşamam ben. Yani onu öyle kesemem. Çok adam kesemem orada. Arkadaşlar bakın. 4 kişi ya. 4 kişi de kesersin değil mi? Ya kesemiyor ya. Arkadaşlar ben Bo'dan başka bir tane karakter alacağım. Bo'la yapamam ama yine de deneyeceğiz ya. Bo'la Bo. Arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun. Allah'ınızı seversiniz. Ve Yasa Baba P31 buçuğa da abone olmayı unut. Yok. Pardon. Arkadaşımın kanalı değişti. Şey adı. Ay ben şimdi seni keseceğim. Acımayacak ama. Hiç acımayacak. Hiç acımadı. Bak. Geçti. Hiç acımadı. Arkadaşlar şimdi 2, 3 kişi daha. 3 kişi daha. Aa, ben şimdi bunu planımız. Saklanma. Gördüm ki ben seni. Yes. Bir kişiyiz, birinciyiz. Birinciyiz de birinciyiz. İki kişi daha keselim arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü şeyi de atacağım da. Star hediyesi. Aa, burada iki kişi kesmek çok zor olacak. Zor olacak demek istedim.
Ya. Adama bombandı mı? Bombandı mı? Olmadı ya. Jackie alacağız. Jackie. Jackie nerede? Jackie. Neyse boşver. Oğlum 2 2 2 2 kişi tamam, yük topla toprak. İlk yük toplayacağız. Bir yük, iki yük, üç yük. İki yük toplayacağız zaten. Of, şansa da aşağıda vurduk da. O. O. Kenji alamış ya, benim durumda olmamıştı. Böyle bir kişi mesela. Yani. İstiyorsun. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Kaçma, kaçma, kaçma. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar internetim çok fena kasıyor. Ben ne yapacağımı da anlamadım. Oğlum ben seni mi kesmeyi denedim? Ha? Neyse öldük öldük. Boş verin arkadaşlar, öldük. Öldük ya, boş ver. Şimdi bu görevimiz de tamamlandı arkadaşlar. Çok mutluyuz. Yani arkadaşlar bundan şimdi bu gitti. Şimdi elimizle yaparız aslında. Arkadaşlar ben çok iyi bir şey buldum bu arada. Emze alacağım. Emze soygun oynayacağım. Emze ama. Hem 5 savaş kazanacağız. Emze bir de 15 düşman da yok edeceğiz ya soygunda. Emze bence çok iyi olacak. Bunlar adamları bana salar. Salar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yani 15 kişi bile yok etsem bu benim için bence çok büyük bir tane kar.
Breathe again.
Oğlum bir kişi işte, bir kişi. Bir kişiyi kestik.
I'm so overpowered about this.
Bir kişi cepte. Hem şeye de dalacağız kasaya. Bir kişi daha kaldı. 13 kişi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Time for a detox.
Ayıp, ayıp günah lan. Ayıp günah, ayıp günah. Neden kaçıyorsun, neden kaçıyorsun? Ayıp. Arkadaşlar bir kişi daha kesmem lazım, hadi.
Does someone here unfollow me? And I oops. Gotta get rid of that smell.
Acaba ben burada kaç kişi kestim? Arkadaşlar çok özür dilerim, hem de çok. İnternetim çok kasıyor. Maç bitti. Arkadaşlar bu neden bu kadar hızlı oldu? Yes, 3 kişi. 3 kişi kestik, 3 kişi. 13 kişi. Kaldı 12 kişi.
So overpowered.
Onda da. Yani ben iki görevde birden almayı deniyorum. Aşamalı bayağı bir şey verdi. Ve 4 savaş kazanacağız bir de.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hadi bakalım.
I can finally breathe again.
Hem de 2 kişi. Yok lan bir kişi. Yes.
Look at me. That angle.
Asimin gutta.
Time for a detox. I will destroy you.
Of ya. Neyse arkadaşlar, neyse. Neyse, sıkıntı değil.
I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar internetim çok fena kasıyor bu arada, haberiniz olsun. Nasıl sanki internetim yok, bir de internet de full çekiyor bu arada.
Time for a detox.
Kendisinden kendi kendine basacağım ben bu arada şu an. Net öldüm ama net. Şimdi arkadaşlar bilmem kaç kişi kestim ben. Arkadaşlar yani bu dost falan tavsiye etmem o kadar.
Try by me.
Güzel bir oyun mu? Güzel. Supercell'in eline sağlık mı da sağlık. Arkadaşlar şu internetimi kasmazsa.
Savun savun.
I'm so overpowered.
Hadi. Yes. Bir kişi daha. Net kazandık zaten. Arkadaşlar çok iyiyiz şu anda. Bayağı da iyiyiz. Hadi Emze. Şunu da bir kazanalım. Dance. 93 geceden. Isabel, Isabel. Her anın aklımda. Ayakkabımı sanmasınlar seni. Benden ayrı. Aşk sadece onlarına. Güzel gönlüm sen bir yana. Dünya senin manzaranla cennet açılır elinden. Görüyor beni, görüyor beni. Çok uzaktayım ama biliyor beni, biliyor beni. Ama bazen vazgeçtiğim tutsaklar da oldu. Arkadaşlar bekleyin şu çatı, şurada ben bir pusmam lazım. Arkadaşlar çok özür dilerim bu arada, internetim çok fena. Hadi. Ama ben mesela kestim mi kesmedim mi ben hiç bilmiyorum ha. Kes kes.
Gotta get rid of that smell.
I'm like feeling so attacked right now.
Arkadaşlar bu arada internetim çok fena kasıyor bu video. Yani neden kasıyorsa anlamış da değilim. Arkadaşlar görev yapalım derken internetim kasmaya başladı. Bu çok kötü bir durum mesela.
By me. I'm really totally not gonna
Lan bu diğeri nerede? Diğerleri yok.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yes, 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 yes. Bir kez, bir kez, bir kez, bir kez. Yes. En son hasar arkadaşlar ama en son hasarı biz verdik mi verdik.
So gonna win everything.
Bu da önemliymiş. Bakalım hiç kimse kesemedim ben. Arkadaşlar. Bu arada şu anda sıkıntı yok sizde. Bende sıkıntı var. Ne oldu? Tamam. Bakın bir kişi kesmişiz lan. Arkadaşlar bir kişi kesmişiz. Bir kişi. Arkadaşlar bu arada hiç sıkıntı yok. Yani ileriye sarmaya da sarmayın da. Şu anda bende sıkıntı var.
I'm so overpowered.
Yani. Arkadaşlar ben Emza falan oynamayacağım artık. Çünkü Emza çok sıkıcı. Bundan dolayı oynamayacağım. Arkadaşlar bu arada 8 bitlere 5 düşman daha alır mıyız? 8 bitte. Bir de 2 savaş falan mı kazanacağız? Ne savaş? Evet kaldı 2 savaş. Bununla da beraber kaldı 3 savaş. Aa! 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 Öldüm ben. Ben ölmüşüm. Oğlum sen kendini ne zannediyorsun? Gel şimdi. Lan götün yanıyor. Gel gel gel. Gel. Gel diyor adam bana. Adam beni az önce mevzuya çaldı. Çağırdı.
Zort. Geçemez. Geçitmeyin, geçitmeyin adamlara. Thanks, thanks, thanks. Can mı veriyor bu? Can da vermiyor. Ben de gel. Ya, ya, ya. Yatacağız, yatacağız. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop, oradayım. Lan bizimkini hangi deli kesiyor? Kaybettik. Oğlum neden diğer tarafı koyduk ya? Yes! Takımı ben kurtardım ulan. Takımı ben kurtardım. Takımı ben kurtardım. Takımı ben kurtardım. Arkadaşlar yeneceğiz, edeceğiz, kalkacağız, biteceğiz. Yine de takımı ben kurtardım ulan. Takımı sırtımda ben taşıdım ulan. Ben olmasam ne yapacak lan bu takım? Ölürdü lan bu takım. Arkadaşlar. Sanırım yenildik. Baba Piyo. Arkadaşlar. Ya! Adam falan ben kesmeyeceğim artık. Bu ne? Ben kestim. Neyse oğlum, onlar bizimkinden uzaktıysa ben... Bak canım arkadaşım, ben sana nazikçe söyledim, yapma. Zort. Zort zort zort. Olmadı ya, zortlatamadık adamları. Ha?
Ne yapmış bir tane de yapmış. Telefonum sana açık kim o? Bebeğim bilmem kime açık. Gençler, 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 gençler kapatın. Yardımındayım. Ben yardımındayım, ben yardımındayım. Oradan kaynama yaptım. Kaynama yaptım, kaynama yaptım, kaynama yaptım, kaynama yaptım, kaynama yaptım. Yes. Neyse, neyse. Sadece savunma, sadece, sadece, sadece. Adamlar garantiledi ya. Net kazandılar. Koş, koş. Oğlum geçsene Piper. Ya oğlum ya Piper kesmiyor ya. Piper koşuyor. Anca zaten anca götüyle koşuyor. Anca götüyle koşuyor ya. Anca koşuyor ya. Oğlum insan bir keser ya. Of. Kesmediniz mi yenildik. Çok güzel oldu şimdi. Aga, aga. Neyse. Neyse azalttık. Şuradan da gelecek. Şuradan da gelecek. Şuradan da gelecek. Oğlum adamları gördük de konuşuyoruz biz burada. Yapmış bir tane. Oo, telefonum sana açık kime? Of, bebeğim sana açık. Gençler gençler ben açıkçası bu adamı kesemezdim zaten. Bu zaten de garantiydi. Geber lan. Lan sus. Benim kaçmam lazım. Şuradan kaçtım. Şuradan, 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 şuradan. Hay ben bu işin.
Oğlum ben bu şansımın ya. Arkadaşlar. Bismillah deyip gidiyorum ben. Hakkınızı da helal edin ulan. Ulan helal ettiniz mi? Helal etmemişler. Neden? Neden? Koşun. Koşun, kesmenize yardım ediyorum. Boş verin. Boş verin ulan adamlara. Yine kestik. Kestik. Sonunda. Sonunda kestik. Sonunda. Yes. Yes. Yes, yes. Yuppi. Çok seviniyoruz. Yuppi. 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 Tamam mı? Yuppi. Yuppi yuppi yuppi. Yuppi yuppi. Of of. Oğlum bu neden flash alan ya? Üstüne de buradan geldi. Arkadaşlar bu arada şimdi Colt alacağız. Değil mi? Colt. Colt, evet Colt. Colt'u alacağız. Kaç savaş? 5 savaş. 5 savaşı da biz en rahat knockout 3'e 3'te kazanacağız. Kazanırız yani. Sonra iki tane aşamalı kazansak. Çok iyi olur la. Yok 7 tane de aşamalı kazansak. Tüm görevler de biter. Sonra full time gizemlileri çalışsak. O da biter. Of of. Yani bana tek şey bile yeter. Yardımdayım, yardımdayım, yardımdayım. Arkadaşlar ben de öldüm mesela. Arkadaşlar bakın bence biz bu sefer kazanamadık. Bu tur kazanamadık. Yani knockout şeye göre karakter bir değil, Colt'a göre bence knockout. Arkadaşlar sanırım ben çok malım. Arkadaşlar ben yine öldüm. Ve yenildik. Yenildik aga. Aga yenildik, bu kesin. Bu kesin yani, bu kesin. Ben bunu garantiledim kendimde. Garanti. Garanti bu. Yani yenemeyiz.
Arkadaşlar bu arada yarın görevler de sıfırlanacak ya. Ben yarına da birazcık şey kazanacağım. Saklamayı düşünüyorum ben. Tamam. Arkadaşlar. Bence bakın bu kadar video yeter. Bu kadar video yeterli. Görüşürüz. Yani bu iki star hediyesini açacağız. Görevleri yapacağız. Ve açacağız yarın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.